Bugünkü konumuzun sponsoru işte bu gazlı içecek. Hani yemeklerin üzerine içtiğimizde sanki bütün şişkinliğimizi alacağını düşündüğümüz o mucizevi şey, soda. Gerçekten de keşke böyle bir şey icat edilse, değil mi? Yaşadığımız olaylar ve durumlar içinde. Böyle bir şey içsek ve bütün o yaşanan her şeyi kolaylıkla sindirebilir hale gelsek. Çünkü bazı durumları ve olayları gerçekten de sindirmek çok zor. Çok değer verdiğiniz birisinin size kazık atmasını sindirmek, 20 yıllık evliliğinizde aldatıldığınızı hazmetmek, senelerinizi verdiğiniz iş yerinde ufacık bir zam için bile hala çırpınıyor olmak. Hayatınızda hazmedemediğiniz ve kolaylıkla sindiremediğiniz çok şey var ve keşke üzerine bir soda içebilsek ve gerçekten onları sindirebilsek, değil mi? Ama şöyle bir şey de var. Bunları sindirmek istemiyoruz. Bunları kolaylıkla sindiremememizin sebebi bunları sindirmek istemememiz aslında. Çünkü bunları deneyimliyor olmak bize inanılmaz çaresiz hissettiriyor. Ve bazen aptal gibi ve bazen yıkılmış ve genellikle bunu kendimize yaşattığımız için de suçlu hissettiriyor. Ve bu kadar yoğun duyguları hissetmek kolay değil. Bir yandan da diyoruz ki bunları sindirmeyeyim, bunları zihnimin bir kenarında o kadar kuvvetli bir şekilde tutayım ki zamkla yapıştırayım ve bir daha asla bunlar bana yapılmasın. Bir daha asla bunlar bana yaşatılmasın. Bu yüzden ben bunu sindirmeyeceğim. Bunu hep zihnimin bir kenarında tutacağım. Ama bunu yapıyor olmak genellikle bizi istediğimiz yere taşır mı? Bunu yapıyor olmak, bunları sindirmemek için savaşıyor olmak, hep tıkalı vücudumuzda, midemizde, bağırsağımızda duran besinler gibi onları öyle küflenmeye yüz tutmuş bir şey, bir yiyecekmiş, bir artıkmış gibi tutuyor olmak gibi aslında. İçeriden içeri çürüyor, kokuşuyor ve bizi zehirliyor. Yaşadığımız şeyleri acı da olsa, yıpratıcı da olsa kabul etmiyor olmak, sindirmiyor olmak yine bizi zehirleyen bir şey, yine bizi tüketen bir şey. Ve evet, hayatta her şey kolaylıkla sindirilemeyebilir. Ama buna direnç gösterdiğimiz noktada yaşadığımız acıları katladığımızı hatırlamamız gerekir. Peki sindirmek demek, peki o şeyi hazmetmek demek, kabullenmek demek, kendi kendimizi aptal yerine koymak mı demek? Kendi kendimizi Savunmasız bir hale sokmak mı demek? O kişiyi affetmek mi demek ya da o kişinin yaptığı şeyleri, başımıza gelen şeyleri onaylıyor olduğumuz anlamına mı geliyor? Hayır. Sadece yaşadığımız şeyleri kendimize tekrar tekrar içeriden içeriye hatırlatıp kendimize daha fazla eziyet etmediğimiz anlamına geliyor. Kabul etmenin kolay bir yolu yok. Kabul etmenin bir formülü de yok ve kabul etmek bazen gerçekten çok acı. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Olanın olduğunu ve her zaman bizle alakalı olmadığını hatırlatmamız gerekiyor. Eşim beni aldattıysa, haklı sebepleri olsa bile bu benim suçum değildi. Bu onun bir seçimiydi ve ben her gün zihnimde eşimin beni aldattığı anı zihnimde öyle tutayım ki bir gün bir gün kimse bunu bana tekrar yaşatamasını yaptığımda, bunu orada artık bir besin gibi tuttuğumda ve onu sindirmediğimde o hatıra, o an, o yaşadığım duygular tekrar tekrar ona değil, bana işkence ediyor. Patronumun yaptığı haksızlık, hala senelerdir uğraştığım, çırpındığım, kendimden bir şeyler verdiğim ve gidip bir senelik bir çalışana bana yapmadığı zammı yapması, bana yapmadığı teklifi yapması, bu bana yapılan bir haksızlık ve bunu kolaylıkla sindiremem, değil mi? Ama sürekli bunu hatırladığımda zam yapılan kişiye, zammı yapan kişiye değil, bunu hatırladığımda bana olan oluyor. Bu acıyı tekrar tekrar yaşayan kişi benim. Hayatta kolaylıkla affedemeyeceğim insanlar bir kenarda durabilirler. Onları affetmek, onların yaptığı davranışları alkışlamak ve onaylamak zorunda değilim. Ama kendime daha fazla acı çektirmemek gibi bir sorumluluğum var. Kendime bana bu yaşatılanlardan dolayı daha fazla haksızlık edilmemesine ihtiyacım var. Ve kabullenmek demek, hazmetmek demek, evet bunlar oldu, bu benim suçum değildi, bunlar benim başıma geldi, bu konuyla ilgili yapabileceğim bir şey var mı? Benim burada kendimden kendime verebileceğim bir ihtiyacım var mı? Konuşmak, işte orada aslında bir daha bana bu davranışın yapılmaması için bir şeyler yapmış oluyorum gerçekten. İşte o zaman kendime şu sodayı ikram etmiş oluyorum. Hadi bunu sindirelim ve sonra yolumuza devam edelim demiş oluyorum. O yüzden keşke bize şöyle bir şey verseler ve acısız bir şekilde o yaşadığımız durumları, duyguları, olayları, söylenen sözleri hazmedebilsek ve içeride bir yerde parçalansa ve vücudumuzdan çıksa gitse.
Ama bunun kolay bir yolu yok. En kısa vadeli yolu olan şeyi bu yaşandı deyip kabul edebilmek ve bununla ilgili ne yapabilirim buraya odaklanabilmek. Sizin sindiremediğiniz zor, acılı olaylarınız var mı? Varsa onları bugünden itibaren sindirebilmeye, hazmedebilmeye gönüllü müsünüz? Bunu kendiniz için yapmaya gönüllü müsünüz? Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda, çok güzel konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.